Abla ne oldu yüzüne söyler misin?
Zeynep'ciğim önemli bir şey değil.
Abla yüzüne ne oldu anlatır mısın?
Zeynep lütfen.
Abla senin bana anlatmadığın bir şey var. Bak eğer biri yaptıysa bunu ben şimdi hemen gidip şikayet...
Hayır ablacığım, şikayet edecek bir durum yok.
Nasıl bir şey yok ya?
Ablacığım önemsiz dedim ya.
Abla inanmıyorum sana ya. Abla anlatacak mısın ne olduğunu? Nasıl düştün ya?
Ya ayağım takıldı düştüm işte.
Abla olacak şey değil, yüzün gözün mosmor olmuş.
Ablacığım büyütülecek bir şey yok.
Nasıl bir şey yok abla?
Zeynep'ciğim. Ablacığım bak gördüğün gibi iyiyim ben. Sen asıl Elif'imi anlat bana. Veysel'in yanında harap olmuştur şimdi yavrum. Zeynep ne oldu? Kızıma bir şey mi oldu yoksa? Zeynep ben senin bu bakışlarını biliyorum. Kesin bir şey oldu değil mi?
Hayır abla hayır, bir şey olmadı. Ya ben dün gardiyanla sana haber yollamıştım, gelmedi mi?
Neyi?
Elif çiftlikte abla. İyi merak etme.
Ayşe ablanın yanında yani. Allah'ıma şükürler olsun. Ayşe abla şimdi koruyup kolluyordur yavrumu. Yokluğumu hiç aratmıyordur. Zeynep. Ablacığım, Ayşe ablayla konuşsan da kızım buraya getirmesi olur mu?
Abla.
Kızımın kokusuna hasret kalacağım ama başka çarem yok. Beni parmakları ardında görmemesi lazım. Böyle hatırlamasın beni.
Abla.
Zeynep, Elif'ime iyi bakın olur mu?
Ablacığım her şey düzelecek tamam mı? Sen yeter ki ümidini kaybetme.